Merhaba arkadaşlar. Şu sıralarda altcoin'lerde bir hareket başladı. Bu hareket devam edecek mi, etmeyecek mi arkadaşlar bakacağız. Ama öncelikle altcoin'lerde takip ettiğim Neo'nun grafiği dikkatimi çekti. Şu an bir yükseliş trendinde gözüküyor şu şekilde. Ve eğer bu yükseliş trendi devam ederse daha önceden şuradan gelen bir düşüş trendi var, onu kıracak. Yani kırdığı nokta yaklaşık olarak şuralar olacak arkadaşlar bu trend devam ederse. Yani 16.200'ün üstünde bir yükselişin hızlanacağını düşünüyorum. Ve bizim için en yakın zamandaki üst noktamız 18.777 ve dip noktamız da 12.204 olmuş. Ve buna göre bir fiyat analizi yaparsak bizim için şöyle bir fiyat analizi oluşuyor. Yani buranın kırılımından sonra hareketler daha hızlanacak ve şuraları test etmek isteyecektir arkadaşlar 12.777'yi. Eğer bunu test ederse yukarıda bir o kadarlık daha yolu var oluşur. Aynı Algorand'daki gibi. Eğer gelirse. Şöyle hemen çizelim onu da. Nereye kadar gider ilk etapta diye bakalım kısa vadede arkadaşlar. Şunları tabii ki logaritmik bakmamız lazım. Bunları bir kontrol edeyim. Yanlış çıkmasın. Bu da logaritmik olacak. Evet. Eğer rally devam ederse arkadaşlar bizim rally hedefimiz 28'lere kadar gidebilir Neo'da. Hedef fiyatımız odur. Fakat bu desteğin altında, şu kırmızı gözüken desteğin altında, yani 14.300, 14.200'e tekrar dönüşlerde aşağı doğru bir düşüş trendi devam eder arkadaşlar. Neo'yu bu şekilde takip edebiliriz. Neo'daki trendimiz, alt trendimiz şu şekilde. Bunu bir üst trendde çizmemiz gerekirse yaklaşık olarak şöyle bir üst trendimiz var. Şöyle bir üst trendimiz var diyebiliriz. Yani buralardan şu kanala geçmesi şu bölgeye bizim yükseliş trendine geçeceğimiz anlamına gelir. Şimdi arkadaşlar şu bölge bu bölge tarzında söylüyorum. Sayı vermiyorum. Arkadaşlar diyor ki sayı verin diyor. Yani şu bölgede 16.400, 16.500 o civarlarda bir fiyatlamalar var. Bu fiyatlamaların üzerine geçtiği zaman yaklaşık 17 ile 16.200 üzerindeki hareketlerde NEO hızlanacak arkadaşlar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bu tarz videoların yayınlandıktan sonra haberdar olmak istiyorsanız abone olun arkadaşlar. Teşekkürler. Kolay gelsin.